Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Zed oynayacağız. Altın 1 ligindeyiz. Plata az kalmış. Tek damgayız herhalde. 2 damgaydık. Birini kaybettim. Tek damga kalmışız. Plata çıkarız yani. Bakayım 4-5 3 güne falan plata çıkarız herhalde. Dediğim gibi sınavlar olduğu için video dışında oynayamıyorum. Yoksa zümrüt, elmas falan kasacaktık. Kaç ocağın sonundan sonra kasmaya başlayacağım. Merak etmeyin diyelim bakalım. Karşımızda Yasuo var. Zed vs Yasuo, midin kralları <laughs> arasında dönen bir savaş olacak. Umarım iyi oynarız. Umarım çıkartabiliriz. Kennen, Evelynn karşının hasar bakımından çok yüksek. Bir de takım savaşı komboları gerçekten inanılmaz. Malphite'ın ultisiyle birlikte Yasuo'nun ultisi, ardından Kennen'ın ultisi bizi mahvedebilir. Takım savaşı başlamadan yok olabilir. O yüzden oyunun başını iyi geçirip bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu arada like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü attığınız like ve yorumlar sayesinde videolarımız ana sayfaya ve önerilenlere çıkıyor. Böyle olunca da bizi yeni insanlar keşfediyor. Şimdiden destek olan ve olmak isteyen herkese çok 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 teşekkür ederim diyelim. Başlayalım bakalım oyuna. Yasuo'ya karşı neler yapabileceğiz? Birinci yeteneğimizi açıyoruz. Zed'le 5 level'a kadar birazcık sakin. Birazcık sakin. 5 level olduktan sonra item alıp artık rakiplere vurmaya başlıyoruz. Aşağı yukarı gank atmaya başlıyoruz. Mesela 5 level olduktan sonra doğru pozisyonda yukarı gidip eşit çıkartmam gerekiyor. Zed'in böyle oynanması lazım. Koridorda hızlı biçimde ittireceğim. Çünkü level avantajını almak istiyorum. Şu anda Yasuo bizi döver. Bak vursun birinci yeteneğin, yani normal olarak bizi dövmesi. Lan onu nasıl yedik? Onu yemeseydim. Tamam, biz de şurikeni tutturduk. Tamam. Dediğim gibi oyunun başında bizi rahatsız edecek Yasuo. Çünkü Yasuo oyunun başında güçlü olan bir kahraman. Onu kaçırdık. Şuradan ikinci yeteneğimi açacağım. Ne olur ne olmaz kaçmamız gerekir. Biri baskın falan gelir. Tamam, kalkanını aldık. Yasuo'nun kalkanını almadan Yasuo'yla pek fazla savaşmayın. Bu altında dolan pasifi var ya. O kalkanı almanız gerekiyor. Şimdi birazdan gölgeye atıp onu bir rahatsız edeceğim de. Bir tane vuralım ona. Oyun başında fazla minyon kaçırınca sıkıntı oluyor sonrasında. Biri mi geldi? O neyi bekliyor? Totemi ne tarafa atarsak, bakın tekrar söylüyorum, o tarafa yatık oynamamız lazım. Şu an yani ben böyle oynarsam yanlış oynarım. Çünkü niye? Görüşüm üstte. Üstte olduğu için üstte biraz daha şey oynayacağım. Üste yönelik oynayacağım. Koridoru ittirmiyorum. Koridor burada kalsın ortada. Ya da bu adam gelmiyor. Bir yere gitti galiba. Hemen şurayı ittirelim. Çat çat. İlk olarak birinci yeteneğimizi fullüyoruz. 4 level olduk. Bekle, eş 5 olup senin yanına geleceğim kanka. Bu nereyi kesmiş gelmiş. Şunu alırsam 5 olabilir miyim? Olamam ya. Aslında ultisiz de keserim de riske atmak istemiyorum. Bunu ormancımıza hazırlayalım, sonra beraber üste gidelim.
Göründüm mü ben? Beni gördü. Hemen tekrar koridoruma gidiyorum. Gel bakalım. Yasuo bu tarafa doğru gelse ne güzel olur.
Geri çekil. Orta kule saldırı altında.
Tamam, hemen gidelim, minyonlarımızı kaçırmayalım. Hop şunu alalım. Çat. Hop çat.
Kule saldırı altında.
Şuradan 5 olacağım. Tutuştuğu da bıraktım, hiç acımak yok. Öldü o. Pat. <laughs> Oo, ilk kanmış.
Katlettin.
Vay, maç şeyi dönecek yani. Ona bakıyorum da o bizi tekler. Evelynn çok güçlü. Ben video dışında eğer lig kasmak istiyorsam Evelynn oynuyorum. Çünkü mahvediyorsunuz. Üst koridor, orta koridor, nerede oynarsanız oynayın çok güçlü. Şurayı ittirip bir base atacağım. Şunu da alalım. Güzel.
Geliyorum.
Dur kanka, dur dur dur, ben de geliyorum.
Geliyorum.
Yoğumu kaç paraydı? 2500. İlk döndüğümde yoğumuyu alırsam iyi olacak.
Geliyorum.
Ah be, güzel denedi de Yakup olmadı.
Üst kule saldırı altında.
Şuradan ben de base'imi atacağım. Direkt yoğumuyu alıp koridorumuza koşacağız. Yapma kanka bak işte. Bana böyle yapıyorsun, ondan sonra ben <laughs> mecbur base atmadan koridora gitmek zorunda kalıyorum.
Orta kule saldırı altında.
Kanka burada şimdi Yasuo gank atması çok sıkıntı.
Tehlike.
Karşıda Malphite var. Onlar iyi bir combo yaparlar, orayı yok ederler. Burayı hızlıca ittireceğim. Bakın Yasuo lane'de yok. Çok hızlı ittirmemiz gerekiyor. Minyonları Yasuo'ya kaybettiririz. Tamam, benim ayakkabı param da çıktı.
Başla. Geri çekil.
Yine arkadaş bir şey durulmuyor ki. Geri çekin de bir base atayım lütfen.
Rakip katledildi.
Yani kimse durulmuyor. Herkes bir savaş içerisinde.
Rakip katledildi. Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Oğlum herkes öldü lan. Ben boş yere geldim ya. Vallahi boş yere geldik buraya. Bari minyonları alalım. Bizimkiler alayını kesti. <laughs> Adamlar burayı sattılar. Kule altı niye o kadar zorladılar anlamadım. Neyse. Biz gelene kadar patır patır <laughs> düştüler lan. Niye böyle oldu? Oğlum orayı aldık. Bizimkiler niye sövüyor? Kime sövüyorlar? <laughs> Enteresan ya. Vallahi TR server'ı enteresan. Yani alsam bile sövüyorlar. Anlamıyorum ki kime sövdü orada. Şurayı bir ittirip tekrar alta ya da üste gidelim. Hatta üste gidip bir eşi düşürelim ya. Bizimkiler kesti. Oğlum nereye gidelim desek birileri düşürüyor yani. Ultimi atacağım.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Son nefesini verdin.
Orayı kötü oynadık ya. Vallahi kötü oynadık orayı. Fani çıkacağım ikinci item olarak. Çok daha fazla hasar vermemizi sağlıyor. Zorlamak istedim. Kimi kestik biz? Biz Malphite'ı kestik.
Geliyorum.
Ya Yasuo orada biliyordum. Yasuo'dan kaçardım. Evelynn gelmeseydi. Evelynn işi bozdu. Bazen böyle öngöremiyoruz işte. Evelynn gelmeseydi kesin kaçardım bu arada.
Saldırı altında.
Ayakkabıyı da basalım da hızlı gidelim oraya.
Orta kule saldırı altında.
Şu an güçlüyüm ya. Şu Cannon'a bir gidelim. Yazık Try adam. Cannon'a karşı oynuyor. Ultim var mı? Try gir.
Başla. Vadinin alameti.
Lan ilk üçüncü yeteneği atmamız gerekiyordu. Yanlış attım. Hemen tekrar mid'e gidiyorum. Mid'in kuleyi de satmamak lazım.
Geliyorum.
Koş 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 koş.
Bu şampiyona saldır.
Kanka tamam tamam geleceğim de valla ben jungle gibi oynuyorum. Sürekli aşağıda yukarıdayım. Level'da geri kalırım. Şurayı da bir ittirmem lazım.
Alt kule saldırı.
Şu an 1v1'de bunu keserim ya. Öldü o.
Rakip katledildi.
Güzel. Yakup çaldı da olsun. Tutuşturum da ultimi de ona bırakmıştım ya. Neyse neyse. İyi. İyi. Şunu alalım. Yo, önce cellatı alacağım. Ya da neyse bunu alalım. Try öldü mü? Ölmüş. Try'cim vallahi gelmek istiyorum da kankam pozisyonlar el vermiyor, kusura bakma.
Geliyorum. Ejderden uzaklaş.
Aman aman ejderi vermeyelim, geldim.
Takımından biri
Abi ADC fokus bak, her zaman ADC fokus yani ADC fokus olmazsak TF'yi kaybederiz. Kill umurumda değil, Malphite'ı kim kesmiş falan. Önemli olan benim için TF'yi kazanmamız.
Takımından biri katledildi.
Anca, anca yetiştim kanka <laughs> vallahi.
Buraya kadar.
Neyse en azından kestik. Şunu da alalım hop. Zed oynamıyor oynamıyor, mekaniklerim şey olmuş ya, keserim bunu. Güzel oynadı. Ultisi varmış. Bizim ultimize karşılık onun ultisi Word. Sıkıntı yok. Fani de bitti. Şu an biz güçlüyüz ya. Şu an iyi durumdayız. Bana kötüymüşüz gibi geldi de. Öyle değil. Hemen gidiyorum. Gold'a bakalım, 6900 kasmışız. Kai'Sa'yla aynıyız. Karşıya göre de iyi. O iyi. Kai'Sa'yla ben karşıya göre çok daha iyiyiz. Şimdi bekleme süresi çıktıkça ultimizin süresi azalacak. Bir de Draktharr çıkacağım şimdi.
Tehlike.
Tamam kanka dur.
Geldim baba. O Canon bizim içimizden geçer kasarsa. Tutuşturum da geldi.
Takımından biri katledildi.
Ultime de 10 saniye.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Orta kule saldırı altında.
Şimdi de midi verdim abi. Ben ne yapayım ki? Vallahi ne yapayım? Nereye gitsem o taraf tersine düşüyor. Ya jungle'dan daha, Yakup'tan daha çok biz jungle gibi oynuyoruz.
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin.
Keşke ölmeseydim. Yapmam lazımdı. Canon kasıyor. Canon'un kasmasını istemiyorum.
Takımından biri katledildi.
Şunu alalım. Oo, bizimkiler de ölüyorlar ya. 4-2 olduk. Bilemiyorum. Birazcık daha kendime yönelik mi oynasaydım onu düşünüyorum. Sabahtan beri takıma yönelik oynuyorum. Aşağı yukarı sürekli baskın gittik. Vallahi şu anlık performansımdan çok da memnun değilim.
Buraya kadar.
Oh. Oh.
Üst kule saldırı altında.
3-0-3 Evelynn. Çok sıkıntılı maç olacak.
Üst kule saldırı altında.
Vallahi şey da sıkıntı olacak ya. Tamam.
Geliyorum.
Yıldırım patlattığım an ne kadar hasar verdiğimi gördünüz.
Bir rakibi katletti.
Ultimi atmama bile gerek kalmadı. İşte fani çıktığım için fani oyunun başındaki hasarımızı çok arttırıyor.
Geri çekil.
Şurayı ben bir alayım da. Tamam.
Geliyorum. Katledildi.
Helal lan Blitzcrank.
Baron Nashor ortaya çıktı. Bir rakibi katlettin.
Malphite'ı da kesmeyi başardık. Çok fazla şımarmanın alemi yok. Burada birden şey çıkabilir. Evelynn çıkabilir. Ben hemen base'imi atayım.
Yerle bir oldu.
Mid'i de salmamam lazım. Mid oyunun en önemli kulelerinden biri. Biri değil, mid <laughs> oyunun en önemli kulesi. Şurada 800 gold'umuz yok. Bu arada koruyucu meleği de çıkabilirdik de önce drakları çıkacağım.
Rakip katledildi.
Ondan sonra koruyucu meleğimizi çıkarız.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Orada çok savaşmayın ya. Orası sıkıntılı yer. Rakiplerin base'inin orada ne işimiz var bizim?
Takımından biri katledildi. Geliyorum. Rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Bye bye. Seriye bağladı.
Tamam. Güzel.
Buraya kadar.
Oradan Yasuo kill de bize kalırdı da Blitzcrank o öleceğim diye korktu attı. Keşke ölmeseydi. Kill alması hiç problem değil. Takım oyunu arkadaşlar. Ben zaten kasacağım kadar kastım. Şu an kartopu etkisine bağladık. Bizim hasarımız çok iyi. Hemen gidip yukarıdan eşi düşüreceğim şimdi de.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi yoluna kankam. Ölmeyeyim la. Güzel. Bir yerden eş ultisi falan geliyor de şöyle flash elimizde olsun. Tamam. Draklarımızda çıktık. Şuradan bir Zhonya'mı alayım ben. Size de Zhonya çıkmayı seviyorum. Sonrasında da koruyucu meleğimizi çıkacağız. Haydi gidelim bakalım. 8-2-4 kasmış. Sıkıntı yok. Alacağız gibi oyunu alacağız gibi. Hemen gidiyorum. Öncelikle kimi çıkartsam ki? Eşimi çıkartsam. Topladık burayı çok net.
2'de 2. 3'te 3. Seriye bağladı.
Nerede o?
Duramıyorsun.
Canon burada.
Takımın ejderi katletti. Geri çekil. Ezip geçiyorsun.
Kanka ulti atmana gerek yoktu ya, neyse. Bu sıfırlanacak bu arada, ben bunu kesemeyeceğim. Şöyle içeri sokayım bak. Orada durunca sıfırlanıyor ya. Şu rakibin Zed'ini de çalalım. Hop hop. Çat. Çat. Buraya ilk geleni teklerim. Evelynn gelecek büyük ihtimal.
Tehlike.
Kanka bir sakin biliyorum la. Aman o şeyi yemeyelim, yersek ölürüm.
Katledildi.
Ultimi atmayacağım, gerek yok.
Kendini aştın.
Çıkalım hemen. Çık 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 çık. Koruyucu da bitti. Anam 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 anam.
Takımından biri katledildi.
Riske atmadan hemen buradan kaçalım. Bizim takım çok güzel. Şöyle bir sıkıntısı var. Biraz fazla zorluyorlar. Yani aldığımızı aldıktan sonra hemen çıkmamız gerekiyor. Anlamsız hareketler de bunlar. Şuradan fizikselden bir ölümün dansı çıkabilirim ben. Bakayım ne çıkmamışız. Aynen. Karabalta çıkmayacağım. Karabalta tercih etmiyorum. Ölümün dansı daha iyi olur. Birazcık da can çalmam olur. Çoğu kişi çıkmıyor olabilir de Zed'e ölümün dansını ben şey yapıyorum. Seviyorum. Bizim Blitzcrank çok toksik ya. İnanılmaz konuşuyor. Bakayım kaç kaç. Kötü de gitmiyor da. Toksik işte. Kardeş rakip baron almıyor değil mi? Görüşümüz var da hepsi içeri girdiyse. Ha tamam. Totem bırakmak çok önemli. Ha orada biri var.
Toplan. Toplan.
Şuraya da görüşümüzü bırakalım. Bir pusalım buraya. Biri gelecek mi? Aha Evelynn burada. Evelynn'in ultisi dönmüş müdür? Kaç saniyeydi unuttum bak.
Geliyorum.
Flash'ını aldık, her şeyini aldık. Zorlama işte bak o adamı. O adamın her şeyini aldık ya. Bundan sonra zorlamanın mantığı kalmıyor zaten.
Toplan.
Çek onu Blitzcrank.
Rakip katledildi. Destan yazdın. Rakip katledildi.
Aradan direkt Evelynn'i çıkartmam gerekiyordu.
2'de 2. Destan yazdın. Rakip üçledi. Rakip durdurulamıyor.
Canon ne dedim? Takım savaşında bizi mahvedebilir dedim.
Dedi.
Aman abi aman.
Ezip geçiyor.
Penta falan veririz de hiç gerek yok. Adam 4'te 4'ünü attı mis gibi. Ölümün dansı 1800, 200 gold kalmış. Hemen bir yere ittirip o gold'umuzu da almamız lazım. Traya niye sövüyor bizimkiler ya? Oğlum adam öldü.
Destan yazdın.
Hasarım çok ya şu an. <laughs> Oyunun başını kötü geçirdik de şu an iyiyiz biraz daha. Yani Zed'le kastıktan sonra zaten kötü olmazsınız. Komboyu doğru yaptığınız kişi anında ölüyor. Şu midi bir tur daha ittirip base atacağım yine. Yetişin agalar, yetişin.
Buraya kadar.
Fazla yine çok, aman ölürseniz oyun biter kanka. Dikkat edin lütfen. Heh, topluyorlar. Hasarımız yine çoktu da ben biraz zorladım. Evelynn'in gelmesi bozdu. Neyse olur arada böyle.
Geri çekil.
30 saniyem var. Sıkıntı olur mu o baron? Kim yaşıyor karşıda? Umarım sıkıntı olmaz. Hadi abi seri seri seri. Baron bende olmayacak, ben ölüyüm. Çok güzel.
Takımın Baron Nashor'u katletti. Geri çekil.
Bak adama yine aynı pozisyonda kill verdirecekler.
Geri çekil.
Try sana sövüyorlar da kanka ulti de açarsın da. Oğlum baronunuz var.
Geri çekil.
Alo, baronunuz gitmesin. Yakup kesti onu. Güzel.
Geri çekil. Kule yıkıldı.
Hemen bir aşağı ittireceğim, sonra kadim ejderhayı da alabiliriz. Oğlum hadi video geç kalacak. Bu arada söyledim mi bilmiyorum da videolar biliyorum düzeni bozuldu. Bunun sebebi sınav haftamda olmam. Sürekli olarak aynı saatte atamıyorum. Tekrar eski düzenimize döneceğiz ama merak etmeyin. Şurayı da alayım ya.
Kuleye saldır.
Enerjimiz bitti arkadaş. Aha bunlar kadime giriyor. Gel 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 gel. Hep birlikte kadime. Hep birlikte kadime. Şurayı ittirelim miydi de? Gel gel gel. Arkadan biri arıyor. Ses gitti ondan. Aman çok hızlı eritiyorlar. Aman çok hızlı eritiyorlar.
Eveline'e çok vurdum. Eveline'e çok vurdum lan. Uf, hepsini feci dövdük. Bir tur çıkacağım şöyle. Tamam, bu burada. Bunu da keseceğiz. Çok güzel. Bu takım savaşını aldık. Güzel. Kaysa. Anam anam anam. Nereden çıktın be Kenan? Nereden çıktın be kardeşim? Ayıp değil mi ya? Vallahi biz 4 kere öldük. İkisini ya da üçünü Kenan kesti. Takım savaşında orada öyle killer bana kalmadı. Bunun sebebini söylüyorum. Takım savaşında zaten mahvettik Evelynn'i falan. Sadece tek yeteneğimizle. 14-4 14. Güzel de bir skorumuz var. Ardından hemen çıktım. Çünkü Yasuo arka tarafa geçti. Bir de suikastçı oynarken budur yani. Takım savaşının içinde çok kalmazsınız. Sürekli olarak birilerini çıkartıp çıkarsınız. Şu Blitzcrank oyun kazandı. Bir tek ona üzülüyorum. Gördüğünüz gibi Zed güzel ya. Bir de bu elimin alışık olmadığı hali. Siz Zed'i mainlerseniz, kombolarına çok daha güzel alışırsanız daha da büyük şeyler yapabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum... Lan Blitzcrank'e de verdik, unuttuk. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hasarımız da 39K, yanımıza yaklaşabilen yok. Biraz da Cannon'ın fazla. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bay bay.